All right, I've run out of patience. Underoos!
Hangisi haklıydı? Demir Adam mı yoksa Kaptan Amerika mı? Tony Stark ve Steve Rogers arasında fikir ayrılıkları sadece Captain America Civil War filmiyle sınırlı değil. Aksine Marvel sinematik evreni boyunca şekillenen ideolojik ve ahlaki farklılıklara dayanıyor. Travmalar ve dünyaya bakış açıları bu ayrışmanın temelini oluşturuyor. Bu videoda hangisinin gerçekten haklı olduğunun cevabını bulacaksınız. Başlamadan önce 2 saniyenizi ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Tony Stark, teknolojiyi ve güvenliği her şeyin önüne koyan pragmatik bir düşünceye sahipken Steve Rogers özgürlüğü ve bireysel iradeyi mutlak bir değer olarak görüyordu. Bu temel fark MCU'nun başından itibaren birbirleriyle zaman zaman çatışmalarına neden oldu. Tony'nin geçmişi onun neden Ultron'u yaratmaya çalıştığını ve sonrasında neden Sokovia Anlaşması'na destek verdiğini anlamamızı sağladı. Aynı şekilde Steve Rogers'ın özgürlük anlayışı da bu anlaşmazlıkta onun neden farklı bir yol izlediğini bizlere açıklıyor. Tony Stark, Avengers filminde New York Savaşı'nı yaşadıktan sonra dünyanın ne kadar savunmasız olduğunu kendi gözleriyle görmüş oldu. Loki ve Chitauri istilası sırasında dünyanın geleneksel savunma mekanizmalarının ne kadar yetersiz kaldığını fark etti. İnsanlık bu kadar büyük bir tehdit karşısında neredeyse çaresizdi ve gezegenin güvenliği sadece birkaç süper kahramanın omuzlarına yüklenmişti. Tony için bu durum asla kabul edilemezdi. Çünkü kendini her zaman büyük sorunları çözebilen biri olarak görüyordu. New York Savaşı sırasında uzaylı istilasını durdurmak için nükleer bir füzeyi solucan deliğinden içeri soktuğu an onun için bir dönüm noktasıydı. O anda kendisinin ya da Avengers ekibinin her zaman orada olmayacağını ve dünya için daha kalıcı bir savunma sisteminin gerektiğini düşündü. Dönem dönem kendini yetersiz hissettiği zamanlar bile oldu. Iron Man zırhlarının sayısını arttırmaya ve kendini sürekli geliştirmeye iten temel motivasyonlarından biri de bu durumlar oldu. Olayların ardından gelen Iron Man 3 filminde Tony'nin paranoyasının ne kadar arttığını net bir şekilde gördük. Sürekli olarak yeni zırhlar üretiyor, geceleri uyuyamıyor ve saldırı ihtimaline karşı hazırlıklı olmak için çalışıyordu. Bu süreç onun ruh sağlığını yıkmak üzereydi. Panik ataklar geçiriyor, stres altına giriyor ve sevdiklerini koruyamama korkusuyla baş etmeye çalışıyordu. Ancak tüm bu çabalarına rağmen Mandarin tehdidi ve Extremis olayı Tony'nin teknolojinin tek başına yeterli olmadığını bir kez daha göstermiş oldu. Biliyorsunuz ki Iron Man olmak sadece zırh giymek değildi. Zor zamanlarda doğru kararları verebilmek anlamına geliyordu. Tony için ilk kırılma noktası Avengers Age of Ultron filminde yaşandı. Artık kendisinin ya da Avengers ekibinin yetersiz kalabileceği fikri onu her zaman rahatsız ediyordu. Kendini bir mühendis ve problem çözer bir adam olarak gören Tony Stark, Avengers'ın tek başına her zaman yeterli olmayacağına inanıyordu. Gezegenin savunmasını sürekli tetikte tutmak ve süper kahramanların olmadığı anlarda bile dünyayı koruyabilecek bir sistem geliştirmek istiyordu. Bunun için Bruce Banner ile birlikte Chitauri istilasından ele geçirilen yapay zeka kalıntılarından faydalanarak Ultron projesini başlattı. Fikir basitti.
Iron Man'in her zaman gökyüzünde olması gerekmiyordu. Çünkü Ultron gibi bir yapay zeka insanları koruyabilirdi. Üstelik bu insanların ve Avengers'ın üzerindeki yükü de hafifletecekti. Ultron'un ortaya çıkışı Tony'nin en büyük kabuslarından birinin gerçeğe dönüşmesine zemin hazırladı. Tony dünyayı kurtarmak isterken aslında kendi korkularının esirine dönüşmeye başladı. Ultron insanlığın en büyük tehdit olduğu sonucuna vararak dünyayı yok etmeye karar verdi. Çünkü Tony'nin kodladığı temel prensip barışı sağlamak için savaşı bitirmekti. Ve Ultron bu prensibi en mantıklı şekilde yorumlayarak insan ırkının kendisinin en büyük düşmanı olduğunu belirledi. Tony Stark bu durumların karşısında artık tek başına aldığı kararlarla devasa sonuçlar doğurabileceğini biliyordu. Benim yüzümden kaç kişi öldü sorusunu sormaktan kaçamıyordu. İşte tam bu yüzden Kaptan Amerika Civil War filminde Tony hükümet kontrolünü kabul etmeye hazırdı. Daha önce her şeyi kendi başına çözebileceğine inanan adam artık süper kahramanların tek başına karar alamayacaklarını ve devlet otoritesiyle işbirliği yapmaları gerektiğini düşünüyordu. Çünkü Sokovia anlaşmaları onun için sadece bir bürokratik düzenleme değildi. Kişisel bir kefaret ve sorumluluk üstlenme yöntemiydi. Eğer süper kahramanların bir denetim mekanizması olmazsa tıpkı Ultron olayında olduğu gibi bir kahramanın bireysel kararı tüm dünyayı felakete götürebilirdi. Tony Stark için bu durum özgürlükten daha önemli bir meseleydi. Çünkü kontrol altına alınmazlarsa kahramanlar en büyük tehdit haline gelebilirdi. Ancak Steve Rogers için bu tamamen kabul edilemez bir düşünceydi. Steve Rogers, Tony'nin aksine çok farklı bir geçmişe sahipti ve onun deneyimleri otoritenin her zaman güvenilir olmadığını defalarca kanıtlamıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hydra'ya karşı savaşmış bir asker olarak güç sahibi olmanın her zaman doğru olanı yapmayacağını da net bir şekilde ona göstermişti. O, otoritenin yozlaşabileceğini, gücün kontrolsüz kalabileceğini ve emirlerin sorgusuz sualsiz uygulamanın tehlikeli olabileceğini biliyordu. Kaptan Amerika The Winter Soldier filminde S.H.I.E.L.D'ın Hydra tarafından içeriden ele geçirildiğini keşfetmesi, Steve'in hükümete ve denetim mekanizmalarına olan güvenini tamamen sarsmıştı. Steve Rogers için bu sadece bir casusluk ya da ihanet meselesi değildi. Aynı zamanda otoritenin mutlak olmadığının da bir kanıtıydı. Kendisini dünyanın en güçlü savunma teşkilatlarına adamış olan SHIELD, yıllar içinde yozlaşmış ve düşmanın eline geçmişti. Eğer böyle büyük bir kurum bile içeriden çökertilebiliyorsa o zaman kahramanların bağımsız hareket etmesi gerektiğine olan inancı da pekişmişti. Bu yüzden Steve, Sokovia anlaşmalarını reddetti. O, bireysel özgürlüklerin ve ahlaki sorumluluğun her zaman bir otoritenin kontrolünden üstün olması gerektiğine inanıyordu. Hükümetler zamanla değişebilirdi. Güç başkasının eline geçebilirdi. Ve bugün iyi olan bir sistem yarın baskıcı bir rejime dönüşebilirdi. Steve Rogers'ın en büyük korkusu kahramanların bir hükümetin elinde askeri bir güce dönüşmesi ve yanlış emirler aldıklarında buna karşı koymamalarıydı. Eğer bir gün yanlış bir emir gelirse kahramanlar bu duruma itaat etmek zorunda mı kalacaktı? Eğer bir rejim süper kahramanları kendi çıkarları için kullanmaya başlarsa onların elinden özgür iradeleri alınmış olmayacaklar mıydı? Steve Rogers için özgürlük denetimden çok daha önemliydi. O kararlarını bir hükümetin değil, kendi vicdanının belirlemesi gerektiğini düşünüyordu. İşte bu yüzden bir zamanlar omuz omuza savaşan iki dost en büyük savaşlarını birbirlerine karşı vermek zorunda kaldılar. Peki Sokovia anlaşmaları neden bu kadar önemliydi?
Bu anlaşmalar Avengers'ı Birleşmiş Milletler'in denetimi altına sokmayı ve bağımsız hareket etmelerini engellemeyi amaçlıyordu. Tony, Avengers Age of Ultron'da yaptığı hataların bedelini ödediğini hissettiği için bu büyük anlaşmalara destek verdi. Onun gözünde kahramanların bireysel kararları dünyaya büyük bir zarar verebiliyordu ve bu durum kontrol altına alınmalıydı. Ancak Steve Rogers otoritenin yozlaşabileceğine inanıyordu. Captain America The Winter Soldier filminde S.H.I.E.L.D'ın Hydra tarafından ele geçirilişini bizzat görmüştü ve hükümetlerin zamanla yozlaşarak kahramanları yanlış amaçlar uğruna kullanabileceğini düşünüyordu. Ona göre kahramanlar kendi ahlaki pusulalarına göre hareket etmeliydi. Emir komuta zincirine bağlanmamalıydı. Steve, hükümetin yönettiği bir süper kahraman ekibinin masum insanlara zarar verme potansiyelinin özgürce hareket eden kahramanlardan daha büyük olacağına inanıyordu. Film boyunca bu fikir çatışmaları, aksiyon sahneleri ve karakter dinamikleri güçlü bir şekilde yansıtıldı. Özellikle havaalanındaki dövüş sahnesi fiziksel bir savaş olmanın ötesinde bir ideolojik çarpışmaydı. Avengers'ın ikiye bölünmesi karakterlerin bireysel inançlarını ve motivasyonlarının bir yansımasıydı. Örneğin Spider-Man'in Tony'nin tarafında olması onun otoriteye duyduğu güveni simgeliyordu. Peter Parker kahraman olmanın sorumluluk getirdiğini ve denetim altında hareket etmesi gerektirdiğini düşünüyordu. Öte yandan Ant-Man'in Steve'in yanında olması bireysel olarak özgürlüğü ön planda tutan bir karakterin tarafını seçtiğini gösteriyordu. Scott Lang gibi bir karakter için kahramanlık kişisel inançlar ve özgürlükle doğrudan bağlantılıydı. Black Panther ise hikayeye tamamen farklı bir perspektiften dahil oldu. Onun asıl motivasyonu babasının ölümünden sorumlu tuttuğu Bucky Barnes'tan intikam almaktı. Bu nedenle başlangıçta Tony'nin yanında yer aldı. Ancak zamanla olayların ardındaki gerçekleri öğrendikçe kendi yolunu çizdi. T'Challa, Tony ve Steve Rogers arasındaki savaşın aslında bir kazanandan çok kaybedeni olacağını fark etti ve nihayetinde daha bağımsız bir duruş sergiledi. Ancak Civil War'un en büyük kırılma noktası Tony Stark'ın Bucky Barnes ile yüzleştiği sahneydi. Tony Stark, Bucky'nin yıllar önce Hydra tarafından kontrol altına alınarak kendi anne babasını öldürdüğünü öğrendiğinde her şey değişti. Bu Tony Stark için yalnızca bir süper kahraman meselesi değil, tamamen kişisel bir intikam hikayesine dönüşmüştü. "O benim annemdi" diye haykıran Tony'nin gözlerinde acı ve öfke vardı. O ana kadar her şeyi mantık çerçevesinde değerlendiren Tony Stark ilk kez tamamen duygularıyla hareket etti. Steve ise "O benim dostum" diyerek Bucky'yi savunmaya devam etti. Steve için Bucky geçmişinden kalan son bağdı ve onu korumak için ne olursa olsun savaşmaya hazırdı. Bu sahne yalnızca iki kahramanın fiziksel gücünü değil, aynı zamanda içsel çatışmalarını da ortaya koydu. Steve için dostluk her şeyden önce geliyordu. Tony için ise kaybettiklerinin acısı adaletten daha önemli bir hale gelmişti. Bu sahne Civil War'un en çarpıcı anlarından biri olarak bizlere şunu düşündürdü. Adalet mi daha önemliydi yoksa sadakat mi? Peki Tony mi haklıydı yoksa Steve Rogers mı? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Kişiye ve yaşanmışlıklara göre de farklılıklar gösterebilir. Tony geçmişindeki hatalardan ders çıkararak bir süper kahramanın Daha kontrollü olması gerektiğine inanıyordu. Steve ise özgürlüğü ve bireysel sorumluluğu savunuyordu. Gerçek cevap ikisinin de bir noktada haklı olmasıydı. Steve'in korktuğu gibi devlet yönetimi yozlaşabilirdi. Ancak Tony'nin endişesi de doğruydu. Kontrolsüz güç kaosa yol açabilirdi. Ancak bu savaşın en büyük kaybedeni dostluk oldu. Avengers parçalandı. Kahramanlar farklı yönlere savruldu. İşin kötü yanı Infinity War'da yaşanan büyük felaketin önünü açan şey de tam olarak bu bölünmeydi. Eğer Tony ve Steve Rogers birlikte kalmış olsalardı belki Thanos'a karşı verilen savunma daha da güçlü olacaktı. Ancak Tony Stark Infinity War sırasında Steve Rogers'a ulaşmaya çalışmadı. Steve ise ancak çok geç kaldığında Tony'ye yardım edebildi. Şimdi size soruyorum. Devlet kontrolü altında daha güvenli bir toplum mu olmalıyız yoksa bireysel özgürlüklerimizin ön planda olduğu bir sistem mi daha iyi? Siz bu filmi izlediğinizde kimi haklı bulmuştunuz? Eğer bir taraf seçme şansınız olsaydı Tony Stark mı yoksa Steve Rogers mı derdiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer siz de diziler, filmler ve Marvel üzerine daha fazla konuşmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.